Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Saat gece iki yirmi geçiyor. Boş durmayalım dedik. Yani boş zamanımız varken bunları değerlendirelim. Eğitim videolarımıza devam edelim. Bir an önce bitirelim ki başka eğitimlere doğru yol alalım. M S Power B I konusunda programında e, DAX formülleri, DAX fonksiyonları üzerinde devam ediyoruz. En son calculate e, fonksiyonunu göstermiştik. E, biraz böyle havada kaldı gibi geldi. Yani en azından kendime böyle bir öz eleştiri yaptığımda. E, ama e, bunu kapat, kapatırız. Bu farkı da kapatırız. E, yapa yapa, uygulama geliştire geliştire bunları ortadan kaldıracağımızı düşünüyorum. Hemen vakit kaybetmeden ben e, şuradan elimizdeki basit veri tabanını yükleyeyim. Bu arada bugünkü konumuz e, All ve Allselected dediğimiz iki fonksiyon yapısı arkadaşlar. E, yine bir önceki videoda söylediğim gibi calculate e, fonksiyonunu kullanacağız. Çok sık başvuracağız. Burada da yine aynı şekilde o fonksiyon içerisinde işlem yapmaya çalışacağız. Şimdi yükledik mi bir bakalım. Geldi. Şimdi önce ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane tablo oluşturalım. Bu tablomuza e, adet ve ne olsun? Bölgeler olsun ya da satıcı olsun. Satıcı bazlı alalım. Şunların da yerini bir değiştireyim ben. Heh, şöyle bir tablo yapalım. Şimdi bugün göreceğimiz iki adet fonksiyon. Bunlardan bir tanesi all fonksiyonu, bir tanesi ise Allselected dediğimiz bir fonksiyon yapısı. Şimdi all fonksiyonu bir tablo veya bir sütun içerisindeki alanın tamamını e, tarayan bir fonksiyonel yapı arkadaşlar. E, uyguladığımızda çok daha net anlayacaksınız. Şimdi örneğin bir örnek yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? E, her satıcının mesela buradaki satış adetleri e, bir de buraya bir sütunda ne kadarlık bir e, yüzdelik dilimde ne kadarlık bir satış payı var. Onu hesaplayalım. Şimdi bunu basit bir şekilde hesaplayabilirsiniz aslında. Yani e, oransal olarak da bunları buradan gösterebilirsiniz. Veya buradan yeni bir sütunla da e, onu hesaplayabilirsiniz ve toplarsınız. Ama e, DAX fonksiyonlarını kullanma adına ve diğer fonksiyonları tanıma adına bunları böyle örneklerle pekiştirmeye çalışacağız.
İşte bu yüzden de yani pekiştirmek için bunları da e, fonksiyonel yapı içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi basit bir mantıkla düşünürsek bir kişinin satış adeti e, toplam adetin içerisindeki oranı bulabilmek için bizim adetleri e, normalde toplam adete bölmemiz gerekiyor. Şimdi bunu fonksiyonel yapı içerisinde yapabilmemiz için, DAX fonksiyonu içerisinde yapabilmemiz için şimdi bize bazı hesaplanmış alan parametreleri gerekiyor. Yani örneğin toplam adetin hesaplandığı bir alan, daha sonra da her adetin hesaplandığı bir alan biz fonksiyonlarda oluşturacağız ve bunları birbirine bölerek biz e, satıcının toplam satış içerisindeki payını, yani yüzdelik payını hesaplamış olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir tane yeni ölçü açalım. Bu arada şunu şöyle biraz aşağı doğru çekeyim de. Ha, şurada dursun. Geldim, yeni ölçü diyorum. Şimdi öncelikle benim bunu yapabilmem için bana ne gerekiyor? Bir kişilerin adetleri gerekiyor hesaplanmış alan olarak. Ee, yani şu görmüş olduğunuz hesap makinesi gibi biz buraya bir e, fonksiyonel olarak hesaplanmış alan oluşturacağız ve onun üzerinden gideceğiz. Şimdi o yüzden ilk ölçümüzü diyelim ki kişi satış, yani kişilerin satışını, şuradaki satış adetlerini buraya bir alan olarak göstermek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Calculate, yani hesaplama yapısını getiriyorum. Sonra neydi? Calculate'in ifade kısmı bir hesaplanmış alan olması gerekiyordu. İster bu hesaplanmış alanı buraya e, hesaplayıp bu fonksiyon içerisinde kullanabilirsiniz. İsterseniz hesaplanmış alanın formülünü calculate içerisinde kullanabilirsiniz. Yani Excel'deki iç içe formül yapısı gibi düşünün bunu. Şimdi o yüzden ben öncelikle sum deyip, yani toplam adetin geldim. Şurayı kapattım. Bunun içerisinde bir şeyleri filtrelemem gerekiyor. Yani toplam adetin toplamı içerisindeki toplam adeti benim buraya filtrelemem gerekiyor. Bakın şimdi ne olacak? Enter'a bastım. Burayı bir hesaplasın. Kişi satış diye. Şimdi kişi satışı ben buradan alıyorum. Bu tablonun içerisine bırakıyorum. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak şimdi. Olmadı. Şimdi bir daha bırakalım. Hı. Şimdi ne oldu? Calculate yapısının özelliği neydi arkadaşlar? Herhangi bir alan içerisinde hangi filtre olursa olsun calculate filtresi hepsini kırar ve buraya kendisinin oluşturmuş olduğu hesaplama sonucunu buraya girer. Yani kişi satışı Bunların hepsi birebir aynı. Aslında benim buradaki adet olarak gösterdiğim alanı ben e, kişi satış olarak burada hesaplanmış bir alan olarak gösterdim. Bunun için ise calculate toplam, yani sayfa bir içerisindeki adet sütununun toplamı içerisinde adeti baz alarak bir kırılım gerçekleştirdim. İşte bunu da buraya taşıdığımda kişi satışı, yani benim aslında istediğim adetleri, yani benim amacım neydi? Her adeti toplama bölebilmek. O yüzden ben kişi satışını buradaki calculate yapısıyla bunu oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bir de bunu böleceğimiz, yani aslında iki yüz on ikiye, toplam iki yüz on ikiye böleceğimiz için bir de iki yüz on ikiyi oluşturan bir alan benim oluşturmam gerekiyor. O yüzden tekrar yeni bir ölçü diyorum. Bunun ismine de toplam adet diyelim. Şöyle toplam adet ismini verdim. İşte bu noktada all dediğimiz fonksiyonel yapıyı kullanacağız. Yine calculate, herhangi bir toplam alanı için bir alan oluşturmadım. O yüzden tekrar ben buradan sum fonksiyonunu kullanarak adetleri topluyorum. Filtrem ise benim all fonksiyonum içerisinde, yani sayfa bir. Bu arada e, all fonksiyonu içerisinde tablonun tamamını ya da sütunun, e, istediğiniz bir sütunu buradan seçebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem her zaman tablo olarak çalışmanız daha iyi, daha faydalı olacaktır. O yüzden ben sayfa bir içerisinde bu işlemi yaptığım için sayfa biri seçiyorum ve fonksiyonumu burada Enter'a basıp hesaplattırıyorum. Şimdi geldim, toplam adeti buraya artık bir hesaplanmış alan olarak aldı. Geldim, onu da buraya bıraktım. Bakın ne oldu? Kişi satışını buraya hesapladık. Toplam adeti de artık all fonksiyonu, yani tamamını alması için all fonksiyonunu kullanarak bu e, hesaplamayı yaptık. Şimdi geldik e, iki tane parametreyi, iki tane hesaplanmış alanı biz buraya oluşturduğumuza göre artık son olan şey ne? Kişinin satışını toplam adete bölebilmek. O yüzden geldim, tekrar yeni bir ölçü açıyorum. Yeni bir hesaplama alanı geliştireceğim. Buna da ne diyelim? Satıcı pay ismini verelim. O zaman ne olacak arkadaşlar? Kişi satışını, yani şurada oluşturduğum kişi satışını bölü toplam adete böldüğüm zaman ve Enter'a bastığım zaman buraya satıcı pay olarak yeni bir hesaplanmış alan oluşturdum. Sonra geldim, bunu da buraya bıraktım. Ne oldu? Satıcı paylar buraya geldi. Sonra bunu da isterseniz şöyle bir yüzdelik dilim olarak yapalım. Sonra Adet var. Kişi satış ve toplam adet artık benim işime yaramayacak. Kişi satışını buradan çıkarttım. Toplam adeti de buradan çıkarttım. Artık her satıcının burada adet bazlı yüzdelik karşılığını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Yüzde mesela iki yüz on iki, kırk yedi bölü iki yüz on iki, yüzde yirmi iki ve buranın toplamının tamamı da, yani toplam içerisindeki payın zaten bütün toplamı bir, yani yüzde yüz olmak zorunda. Onu da bu şekilde burada görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi buraya kadar umarım anlaşılmıştır. Yani basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yine dediğim gibi bol bol örnekler yaptığımızda bunlar, e, kafaya tamamen oturacak, merak etmeyin. Şimdi Power B I'nin genel özelliklerinden bir tanesi de şuydu arkadaşlar. Yaptığımız birden fazla eklediğimiz görsel ögeler üzerinde herhangi bir dilimleyici seçtiğimizde, herhangi bir seçim kriteri koyduğumuzda ve o kriter üzerine bastığımızda bizim ona bağlı olan bütün tabloların tamamı istediğimiz kritere göre düzenleniyordu. Örneğin şuradaki bir dilimleyici, şuradaki boş alana basalım, bir tane dilimleyici ekleyelim ve dilimleyici de şuraya koyalım. Şimdi dilimleyiciye ben, e, ürünleri koymak istiyorum. Yani buradan ürün seçeceğim, buradan ona göre filtreleme işlemi yapacak. Geldik. Ben şimdi örneğin bulaşık makinesini seçtim. Şimdi bakın ne oldu. Hatta önce bir sileyim. Buranın tamamı, yani kişilerin sattığı ürünlerin tamamı, herhangi bir ürün filtresi yok. Bütün ürünler burada toplam satılan ürün içerisinde bir pay aldı. Ancak ben burada örneğin bir ürün seçtiğim zaman bu sefer bu ürünleri satanlar filtreleniyor ama top, yine satılan adet toplam pay içerisine bölündüğü için burada yüzde iki, yüzde beş, yüzde sıfır nokta doksan dört gibi ve üçünün toplamı da yüzde sekiz gibi saçma bir sonuç çıkıyor. Ben bunu istemiyorum. Neyi istemiyorum? Ben buradan sildiğim zaman bütün satış ürünlerini kişilerin sattığı herhangi bir ürün filtresi olmadan bunlar toplam satılan ürüne bölünsün ve ona göre yüzdelik çıksın. Ama buradan da seçtiğim zaman bu buz bulaşık makinesi toplam bulaşık makinesine bölünsün. Yani Ahmet altı tane sattıysa toplam kaç tane bulaşık makinesi satıldıysa oradaki payını görmek istiyorum. İşte bu noktada ikinci bir fonksiyon bizi, e, devreye giriyor. Bu fonksiyonun adı da arkadaşlar Allselected fonksiyonu. Bunu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Geldik, şuradaki toplam adet var ya. Ben buradaki toplam adet içerisinde all fonksiyonu kullanmak yerine Allselected fonksiyonu kullanıyorum.
All fonksiyonu kendi parametresinin tamamını tarar. Allselected ise ona bağlı bulunan herhangi bir seçim alanı seçtiğimizdeki alanı kendi içerisinde yapar. Yani ben buraya bir dilimleyici ekledim. Bu dilimleyiciden seçtiğim zaman bulaşık makinesini seçtiysem oradaki satış adeti, kişinin sattığı bulaşık makinesi satış adeti toplam bulaşık makinesi oranına bölünmesi gerekiyor. O yüzden ben burada sadece seçilen diyorum. Yani tamamı yerine seçilen işaretleyip toplam adeti buna göre tekrar oluşturuyorum. Enter'a bastım. Formülü uygulasın. Şimdi biraz önce neydi? Bulaşık makinesini seçtiğimde yine toplam iki yüz on ikiye bölüp öyle bir oran çıkartıyordu ortaya. Ama şimdi bakın, bulaşık makinesini seçtim. Bakın ne oldu? Bu sefer kişilerin sattığı bulaşık makinesinin toplam ürüne oranı oldu. Buzdolabı yüzde yüz, çamaşır makinesi yüzde yüz, P C yüzde yüz, telefon yüzde yüz, televizyon yüzde yüz ve ütü yüzde yüz. Buradan da sildiğim zaman herhangi bir filtre kalmadan burayı da yine yüzde yüz yaptı. Yani buradaki mantık şu. Eğer all fonksiyonunu kullansaydım sadece toplam satışa bölerdi. Ben ne seçersem seçeyim onu kendi arasında parçalamaz, toplam satılan ürüne göre parçalardı. Ama Allselected fonksiyonu kullandığım için, yani seçime göre parçala dediğim için ben burada hangisini seçersem o buradaki satılan ürünün toplam burada seçtiğim ürün içerisindeki payını gösterir. Bu önemlidir arkadaşlar. Ee, o yüzden Allselected daha fazla kullanılır. Çünkü bu tarz bir şey istenir. Yani normal bir raporlamada bu tarz bir şey istenir. Çünkü öbür türlü gerçekten çok saçma oluyor. Ee, yani herhangi bir filtre olmazsa tamam, mantıklı. Toplam satıcı payını görebiliyorsunuz ama herhangi bir ürünü filtrelediğinizde bu sefer o kişinin sattığı bulaşık makinesi ama toplam ürün, yani herhangi bir bulaşık, buzdolabı, çamaşır, bunların tamamının toplamına bölünüyor. O bizim istediğimiz bir şey değil. O yüzden biz toplam adet ürüne all yerine Allselected fonksiyonunu kullandık. İşte all ve Allselected fonksiyon arasındaki fark da budur arkadaşlar. Dediğim gibi bunu çok sık kullanacağız. Ee, ama yine calculate fonksiyonu böyle tam böyle oturmayabilir. Ama yavaş yavaş örnekler yapa yapa bunun da mantığı oturacaktır arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Ana amacımız bizim burada bir hesaplanmış alan oluşturmak. Çünkü DAX fonksiyonlarının işlemesi gerekiyor. DAX fonksiyonlarını işletebilmek içinse bizim burada hesaplanmış alanlar oluşturup o hesaplanmış alanlar üzerinde işlem yapacağız. Yeri gelecek buraya sığmayacak hesaplanmış alanlar. Yani aşağı doğru kayacak gidecek. O tarz e, işlerde yapacağız arkadaşlar. Çok komplike işler de yapacağız. Güzel işler çıkartacağız. O zaman bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle.